Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Bugün Brawl Stars'ta bir şey yapmayacağız. Maç atacağız. Çok da bir şey yapmayacağız. Biz lafımızı uzatmadan geçelim. Tek oynayalım. Edgar alalım. Evet arkadaşlar, maçımıza başlıyoruz. Şu an yanımızda Emz var. Emz'e çok dalmadan ben şuradaki kutuları alayım. Bir koyu geldiği zaman alırım. İkimiz de öldük. Ne yapalım? Biz yine maçımıza geçelim hemen. Ne olur kazanalım bu maçı ya. Oy, o kadar az canlı aldım ki. Yuh. Ben ultimi boş yere kullanmış olabilirim. Ama ultisi kendisi doluyor ya. Yani sıkıntı yok diye düşünüyorum. 7 yüklüymüş ya la. Biz yine hemen maçımıza geçelim. Bu videoda 5 maç atacağım. Hatta 10 maç atacağım. Bu üçüncü maçımız. Acaba çok mu heyecan yapıyorum ki? Ya da Edgar'la kötüyüm. Yorumlara yazın. Yine hangi karakterle oynayacağımı, en çok istenilen karakteri yapacağım. Önceki videoma gidip izleyebilirsiniz. Benim buradan en çok istediğim karakter ne biliyor musun? Leon. Leon ve destansı olan Bea. Bu kadar. İki karakter istiyorum. Bu arada isterseniz bizim kulübe katılabilirsiniz. Adı YouTuber Ela. Böyle efkarlı gibi şeyler yazıyorlar.
Ben burada 43.'yüm. Kulübe katıldığınız zaman buranın başkanı YouTube'la sizi hediye olarak neydi, kıdemli üye yapıyor. Açıklamaya bakarsanız en sonda kıdemli üye hediye emojisi. Beni de yaptı. Ben bak, yorumları yazmanızı çok istediğim karakter Colt. Çünkü yeni gelen aksesuarını o kadar sevdim ki. Zaten ilk videomdan biliyorsunuzdur. Çok güzeldi ilk videom. Şöyle. Son bir aksesuarım kaldı. Bunu da iyi değerlendirmem lazım. Oy, onu kesti. Ben de onu ki. O da onu. Ben de oradan onu mu? Ya öldürüyordum ya. Ne yapalım? Olmuş bir kere. Orada Crow var. Ama normal Crow değil. Kostüm olan bir Crow. Bende de var Crow. Ama ben yavaşladım bana vuracağı zaman. Pek göremedim. Onun Arkadaşlar bir de yorumları yazın. Bu şu seçilen aksesuar ne işe yarıyor hiç anlamıyorum. Yorumlara yazın. Bu son maçımız olsun. Ne olur keseyim. Daryl beni öldürme. Öldürme. Oy. Ben onu öldürdüm.
Ya. Dur, o emoji attı, ben de atayım. Arkadaş olalım mı? Tamam dedi. Ama o bir çakallık yapacağım. O bir çakallık yapacak. Dur. Çaldan çıksın. Hamle mamle yapar. Allah. Kazanamadık arkadaşlar. Abone olmayı... Dur bir dakika. Maç sonu ekranı gitsin. Abone olmayı unutmayın. Yani aşağıda abone oluyorsun. Bu kadar. Neyse, kendinize iyi bakın. Hadi görüşürüz.